Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün serimizin kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen bir maç yapmıştık ve puanımız da 568. 568'den işte 1500'lere 1400'lere kendi reytingimize yükselmeye çalışacağız. Bence hızlı olacak. İlk maçlar biraz daha kolay olduğu için hızlı yükseleceğiz. 1200'lerde 1300'lerde büyük ihtimal takılmaya başlayacağız. İlk rakibi zaten gördünüz nasıl oynadığını. Şimdi yeni bir maça başlayalım. Hemen rakibimizi arayalım bakalım. Rakibimiz nereden? Büyük ihtimal Macaristan olması lazım. Biz burada direkt E4'te başlayalım bakalım. Fransız geliyor. Bu maçı büyük ihtimal turnuvada ben bir yerde oynamıştım. Ama buraları açmak istiyorum artık. Bakalım. Oo. H5 geldi. Ben buraya oturturum bunu. Şimdi bu fil artık tehdit edilemez. Yani bu fili kapatması lazım. Ayrıyeten ben burada artık bu fil atı da düşürmek istiyorum. Evet. At düştü. Atı düşmesi önemli değildi. Bu piyonu sürmeseydi bunu sürüp bu fili tehdit edebilirdi ama maalesef at kaybettim. Ayrıyeten burada da yine bir açmaz var. En kötü ona da vurabiliriz. Vurdum. İşte bunu da yanlış vurdum arkadaşlar. Of. Piyonla vuracaktık ya. Evet. Biz de başladık hata yapmaya. Al bunu. Rokumuzu atalım. Bu da şahını kaçtı. Yani bu büyük ihtimal benim buradaki şah tempomdan kaçmaya çalışıyor ama şöyle bir nasıl bir şey yapalım? Şöyle yapalım. Buraya baskı yapalım. Kalite fedası geliyor.
Tamam. Buradaki piyon alabiliriz. Atımızın desteğiyle. Tamam. Bedava at. Tamam. Rakibimiz burada bir hesap hatası yaptığı için. Burayı nasıl yapabiliriz? Ya bu piyonu bedava işte. Bunu alabiliriz. Buraya gelir kalem isterse. Evet, oraya gelmedi bile. Değişebilirsin. Sorun yok. Evet, burada maalesef bir hata yaptı. Açarak şah çektiğim için bu fili kaybediyor. Yine değişiyoruz. Bir tane de piyon kaybediyor üzerine. Kalelerimizi çiftleyelim.
Çekim şeyiniz var mı? Ondan sonra
İsteyelim. Burada arka sıralardan mat kovalayabilir. O yüzden dikkat etmemiz lazım.
Bunlar temiz mi? Niye burada duruyor peki?
Tamam, geri alalım.
Bir şey var mı? Çantanın var mı?
Yavaş yavaş artık piyonları da sürmeye başlayacağız.
Atayım mı? Şeyine bir şey. Hadi ikisini de atayım o zaman.
Şöyle yapalım. Da buraya basıyor. Basmaması için bunu kapatacağız.
Hadi onu da atayım. Şey mi? Şeyini aldım ben.
Tamam. Bu piyonlar artık gidiyor. Bunları kimse tutamaz. Şahımızı gelelim.
İyi sağ ol. İsmail'e sormayın mı bir şey? Ha.
Tamam. Bakalım ne oynayacak.
Burada bir şeyler var. Bunlar temiz mi? Hı? Yok.
Rakibimiz düşünüyor, düşünüyor ve bu piyona saldırıyor. Tamam, biz de devam edelim. Buradan şah çekemez. Belki bunu hazırlıyor olabilir. Hazırlasın, önemli değil. Devam ediyor piyonlarla. Biz devam edelim. Ya burada çift kaleyi de kullanabiliriz ama kullanmadık. Şöyle yapalım. Devam et.
Tamam mı?
Ya şurada çift kalem bile şu an kullanmıyorum. Kullanabilirim yani. O derecede konumumuz iyi. Tamam, o piyonları vermeyelim. Şimdi o kaleyi değişebiliriz. Arkadan da şah çekmesini istemiyorum. Yani bunları sürebiliriz artık ya. Bunu bunun arkasına atarız. Tamam, hiç gerek yok. Şöyle yapalım. Bunu da bunun arkasına koyduktan sonra zaten bitti. Sür abi. Buraya da gelemiyor. Film var. Yani tek çıkış yolu oydu normalde. Tamam, güzel bir vezir çıktık. Şurada çok güzel bir taktik var. Bunu sürelim. Bakın arkada kale boştu. Böylece kaleleri değişmiş olduk. Ve adam da zaten terk etti. Güzel bir galibiyetti. Puanımızı ben göremiyorum nedense ama bakarız. Hatta ben direkt size şuradan bakalım puanımıza. 568'lik bu maçımızla birlikte 686 olduk. Bakalım yavaş yavaş ilerliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.